Dördüncü kenarın en küçük tam sayı değerini sana soruyor. Köşegeni çizelim. Mesela burası. Burası A olmuş olsa sağ taraftaki üçgende A'yı sıkıştırmış olsak şöyle. Ne diyorduk üçgende? İki tane kenarın farkı ve toplamı arasında yer alır diyorduk. Şimdi bu üçgendeki x'i bulmaya çalışacaksınız. X'in en küçük olması 3 ve A'nın birbirine yakınlığıyla alakalıdır. O üçgen için x'i sıkıştıralım. Diğer iki kenar olan 3 ve A'yı 1 çıkaralım, 1 toplayalım. Çıkarırsak A eksi 3, toplarsak A artı 3. Bu tarafıyla ilgilenmiyoruz. Çünkü x'in en küçük değeri istendiği için alt sınır bizim için önemli. Eğer x'i bu aralıktan 3'e en yakın seçebilirsen doğru yapmış olursun. Şu anda a'yı 5'ten büyük 6 seçersem, buraya 6 değerini yazarsam 6'dan 3 çıkarırım, 3 kalır, x 3'ten büyüktür deyip 4'ü işaretlerim. Ama yanlış yapmış olurum. Çünkü bu a sayısı soruda verilmiş olan bir uzunluk değil. Bu a'yı biz kendimiz çizdik. Kendi çizdiğimiz bir uzunluğun tam sayı olmasını beklememeliyiz. Dolayısıyla 5'ten büyük 5,5, 5.2 yani 5 küsür olarak ne seçerseniz seçin bir şey değişmez. O zaman doğruya gidersiniz. 5,5'tan 3 çıkarırsanız 2,5 kalır. X 2,5'tan daha büyük olması gerektiği için 3 değerini en küçük olarak almış olur. Bu tarz sorularda zor olan en küçüğü bulmaktır. Biz de bunu yaptık. Eğer en büyüğü sorsaydı, en büyüğünü bulmak üçgende nasıl yapılıyorsa dörtgende de aynı şekilde yapılıyor. Hani üçgende x değeri en büyük nedir dediği zaman ikisinin toplamından küçüktür diyorduk ya. Burada da dörtgen olduğu için verilen diğer üç kenarın toplamından küçük diyebiliriz. Yani dörtgen içinde aynı kuralın sağ tarafı geçerli. 3, 5, 10. X 18'den küçük yani 17 alır diyebilirdik. Hatta bu toplama olayını beşgen için, altıgen için ne olursa olsun yapabiliriz. Sadece en küçük dediğinde üçgenleştirmek daha sağlıklı olacak.